Şöyle başlayalım maça. Maç çok tempoluydu gerçekten. İstediklerinizin çoğu kısmında sahaya yansıttınız. Güzel de bir galibiyet aldınız. Rakibinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Eksileriniz varsa neler size göre?
Hacı Hocam.
Rakibi önce değerlendirmek gerekirse rakibi geçen hafta da izledik. Hani 11 tane gol atmışlardı ama tabii biz daha iyi olduğumuzu hafta içi yaptığımız antrenmanla da bunu hani belirttik aramızda. Daha iyi olabileceğimizi düşündük. Farklı bir kadroyla çıktık. Biz Business Cup'ta oynadığımız maçlarda hepsinde gol yemiştik ama bu hafta oynadığımız kadroyla herhangi bir gol yemedik. Hani bundan da mutluyuz. Ama rakip gayet iyi ama yani biz daha iyi olduğumuzu bugün belirttik. Daha iyi disiplinle çıktık. Yani bu kadar.
Kalecimizden dinleyelim. Maçın genel bir görüşünü. Nasıl bir maç size göre? Kalenizde zorlandınız mı? Takımınızdan performansından memnun musunuz?
Kalemde hiç zorlanmadım açıkçası. Çünkü organik kimya olarak takım olarak bir kere maça çıktık. Yani bir takım ruhuyla hareket edebildik bir önceki maça nazaran. Dolayısıyla rakip de çok fazla üzerimize gelemedi. Rakibimiz de çok iyi bir takım bence izlediğim kadarıyla. Fakat kendi aralarında geriye düştükten sonra geçen hafta bizde de yaşanan sorunlardır. Tartışmalardan dolayı oyundan koptular komple.
Takımın taraftarının, daha doğrusu takımın adlandırdığı GEKAS taraftarıyla soralım.
Evet.
Forvet'te zaman zaman çok pozisyon yakaladınız ama bazılarında cömert verdiğinizi gördüm.
Abim
Evet, şanssız.
Kendinizi bir forvet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Takım içerisinde çok pozisyon üreten bir takımın içerisindeyim.
şanssız, şanssız değil. İyi de şanssız değil.
Yani değerlendirmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum ama zaman zaman karşı takım kalecisi de gerçekten başarılı.
Tamam.
Bu vesileyle karşı takımı da tebrik etmek istiyorum. Oyunun ilk yarısında özellikle iyi mücadele ettiler. İyi direndiler. Biz takım olarak bu maça çok iyi hazırlanmıştık zaten.
Bana tutturuyor, bana atıyor.
Yani kimin ileride kimin defansta oynadığı çok önemli değildi. Herkes görevini çok iyi şekilde yaptı. Taraftar da burada dahil ediyorum. Dışarıda bizim için çok anlamlıydı onların varlığı. Bir şekilde bir hafta boyunca geçen haftanın mağlubiyeti açıkçası bize yakışmamıştı. Bunu kendi aramızda konuştuk. Bir hafta boyunca bu maça çok iyi konsantre olduk. Her ne kadar keyif için burada olsak da üzerimizde taşıdığımız formanın bir ağırlığı var. Onu evet, burada bugün gerçekten güzel bir futbolla temsil ettiğimizi düşünüyorum.
Çarşının bir ağırlığı var.
Bundan sonra ben aşağıda soyunma odasında da herkesin gözlerinde gördüm. Bir de organik kimyanın maç kaybedeceğini zannetmiyorum burada. Büyük talihsizlikler olmazsa.
Taraftar desteğinin bir kere daha önemli olduğu gördüm. Gerçekten maçın zaman zaman dakikalarında taraftar desteğiyle çok güzel saldırdınız.
Kesinlikle.
Hani organik ataklar, organize ataklar yaptığınızı gördüm. Şöyle soralım. Organik kimyanın hedefleri neler? Bundan sonra ne yapmayı planlıyor? Kendini nerede görüyor?
Biz katıldığımız turnuvada İstanbul şampiyonu olduk. Üzerine koymak için buradayız. Eğlence de bu işin bir parçası. Keyif alacağız. Maçta skor değişebilir.
Zevk için oynuyoruz. Yani burada bizim takımda sahaya çıkan herkes topu zevk için oynayan insanlar. Zevk için oynayarak gidebileceğimiz yere kadar gitmeyi düşünüyoruz. Ama tabii ki hedef geçen seneye göre bir üst tura, yani şampiyonluğu alabilmek. Ama bu zevkle oynayarak alabilmemiz amaçtı.
Ya organik kimya kültürü gereği iddialıdır.
Evet.
Her katıldığı turnuvada olsun, işte olsun, bir business cup sonuçta bir iş. Kelime olarak bile olsa içinde var.
Yani şampiyonluk yüküyle gelip burada maçlara çıkıyoruz bir de.
Evet. Bir sorumluluğumuz var.
O tarz bir yük de var üzerimizde. Dolayısıyla zevk almak için oynuyoruz ve inşallah bu sene de
Tabii şampiyon olmanın.
Şöyle soralım, sorumuza şöyle devam edelim. Rakibinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Maçta zaman zaman sertlikler de oldu. Çok sert futbol oynandı da gördük. Zaman zaman bol faulleri de gördük. Rakibinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Rakibiniz size göre gol atabilir miydi veya sizden daha iyi olduğu yerler var mıydı?
Açıkçası biz oyunumuzu oynadığımız sürece rakip yani çok anlamlı olmuyor bizim için. Kim olduğu fark etmiyor.
Evet.
Bugün onlardan biriydi. Bence Erol iyi bir takım ama bugün belki bizim çok motive olmamızdan dolayı şanssız bir gündeydiler. Onların gruptan çıkacağını düşünüyorum. Zaten 4 puan bence yeterli olacaktır gruptan çıkmak için. İleriki turlarda karşılaşmayı çok arzu ettiğim bir ekip değil aslında.
benim hiç değil. Kaleci olarak söyleyeyim.
<laughs> Başarılar diliyorum.
Hiç top gelmemesine ama Eroğlu'yla karşılaşmak istemem.
Peki, Organik Kimya takımına teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki haftalarda başarıların devam.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Helal olsun.